Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte WePlay'in göz bebeği Bomba Kedi oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle tek kişilik ve takımlı 2 vs 2 oynama şansımız var. Biz bugün tek kişilik oynayacağız. Başlangıç seviyesiyle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Bomba Kedi nasıl bir oyun? Desteden kart çekiyorsunuz. Bomba gelirse bomba imha kartıyla imha diyorsunuz. Bomba imha kartınız yoksa patlıyorsunuz ve oyun bitiyor. Diğer kartları da yeri geldiğinde anlatacağım. Başkasına geç kartı adı üstünde başka birine tur kilitliyorsunuz ya da kendinize de tur kitleme şansınız var. Kehanet kartı en yakın bombanın konumunu, durumunu gösterir. Yani en yakın kaçıncı karttaysa onu söyler. Atla da tur atlar. Desteden çek kartı rastgele kart çekmenizi sağlar. Şu an ikinci karttaymış. Bu kartta bomba var. Haberiniz olsun. Bu arkadaş AFK sanırım, oynamıyor. 131 oyunu varmış. 48 oyunu varmış. 357 ve 31 oyunu varmış. Bizim de 365, yani bir yıllık oyunumuz var. Bu arkadaş AFK yazalım. İnsanları ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Profillerine girip bakabiliyorsunuz, göz atabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi genelde insanlar birinci karta koyar, o yüzden kart çekmeye uygun bulmuyorum. Bu arkadaş AFK olduğu için bu arkadaşı bekliyoruz. Bu arada Bomba Kedi'nin çok güzel ses efektleri ve müziği vardır. Yani sesle oynamanızı tavsiye ederim. Sonunda arkadaşımız patladı. Şu an Elif Naz arkadaşımız ilk patladığı için 10 altın kaybetti. Şu an bildiğiniz bekliyoruz. %80 oranda şu andaki kartı çeken bombayı çekmiş olacak. Evet, arkadaşımız bize <laughs> saldırdı. Ancak bizim tavamız olduğu için ona tur kilitledik. Arkadaşımız patladı. Şu an o arkadaş da 5 altın kaybetti. Kart çekeceğiz. Başka şansımız yok.
Kartı az olan arkadaşlara genelde yüklenirler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, değiş kartı başkasıyla kart değişmenizi sağlar. Evet, o arkadaşımız da patladı. Büyük ihtimal biz de birazdan <laughs> patlayacağız. Evet, kart talep etti bizden. Şu anlık iyi gidiyoruz. <laughs> Patlayabiliriz, bilmiyorum, korkuyorum. Kart isteyelim. Çok güzel bir kart geldi. Şu an çok güzeliz var ya. Şu an çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Şu an patladı. Görmüş olduğunuz gibi oyunu biz kazandık. Biz birinci olduğumuz için 10 altın kazandık. İkinci arkadaş 5 altın kazandı. Üçüncü altın kazanamadı. Dördüncü 5 altın kaybetti ve sonuncu da 10 altın kaybetti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz benim bu oyundaki arkadaş ekleme kodumdur. İsterseniz arkadaş ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.